Çalışma ve sosyal sorumluluk projeleri. Bugün dünya toplumsal sorunların çözülmesi, çevreye duyarlılık, eşitlik ve insan hakları gibi meselelerle yüzleşiyor. Bu sorunların üstesinden gelebilmek ve daha iyi bir toplum inşa edebilmek için bireylerin, özellikle de gençlerin katkı sağlaması önemli. Gönüllü çalışmalar ve sosyal sorumluluk projeleri topluma katkı sağlamak, farkındalık yaratmak ve kişisel gelişimi desteklemek için mükemmel fırsatlar sunar. Peki gönüllü çalışma nedir ve sosyal sorumluluk projelerinin gençler için ne gibi faydaları vardır? Bu yazıda gönüllü çalışmanın ve sosyal sorumluluk projelerinin önemini ve gençler üzerindeki etkilerini ele alacağız. bir. Gönüllülük, toplum için bireysel katkı. Gönüllülük, herhangi bir maddi çıkar beklemeden toplumun ihtiyaçları doğrultusunda yapılan çalışmalardır. Gençler gönüllü olarak katıldıkları projelerde toplumlarına katkıda bulunurlar ve bu süreç onlara derin bir tatmin duygusu verir. Gönüllü çalışma sadece yardımseverlik değil, aynı zamanda insanlara değer katma ve toplumun gelişimine katkıda bulunma fırsatıdır. iki. Kişisel gelişim ve yeteneklerin geliştirilmesi. Gönüllü çalışmalar gençlerin yeni beceriler öğrenmelerine ve mevcut yeteneklerini geliştirmelerine olanak tanır. Organizasyon, liderlik, takım çalışması, iletişim gibi beceriler gönüllü projelerde aktif bir şekilde yer alarak gelişebilir. Gençler gönüllü projelerde çalışırken kendi güçlü yönlerini keşfeder ve kişisel gelişimlerine katkı sağlarlar. üç. Empati ve sosyal sorumluluk duygusu. Gönüllü çalışma bireylerde empati duygusunu artırır. Başkalarına yardım etme süreci insanları daha duyarlı ve anlayışlı hale getirir. Gençler gönüllü çalışmalar aracılığıyla toplumsal sorunlar hakkında daha fazla farkındalık kazanır ve bu da onların sosyal sorumluluk bilincini güçlendirir. Bu duygu gelecekteki yaşamlarında daha toplumsal sorumluluk taşıyan bireyler olmalarına zemin hazırlar. dört. Çevresel duyarlılık ve sürdürülebilirlik. Günümüzde çevre sorunları gençlerin geleceğini doğrudan etkileyen büyük bir mesele haline gelmiştir. Sosyal sorumluluk projeleri ve gönüllülük gençlerin çevresel duyarlılıklarını artırabilir. Gençler çevre temizliği, geri dönüşüm, orman koruma gibi projelerde yer alarak doğanın korunmasına katkı sağlayabilirler. Bu tür projeler çevresel sürdürülebilirlik konusunda önemli bir farkındalık oluşturur.
beş. İş hayatına hazırlık ve ağ kurma. Gönüllü çalışma, gençlerin iş hayatına adım atmadan önce değerli deneyimler kazanmalarını sağlar. Çalışma hayatında başarılı olabilmek için gereken birçok beceri gönüllü projelerde yer alırken gelişebilir. Ayrıca gönüllülük, gençlerin iş dünyasında önemli kişilerle tanışmasına ve profesyonel ağlarını oluşturmasına yardımcı olur. Bu da onların kariyerlerinde daha fazla fırsat yaratabilir. altı. Toplumsal farkındalık ve eğitim. Gönüllü projeler, toplumsal sorunlar hakkında eğitim sağlamada önemli bir rol oynar. Gençler, gönüllü çalışmalar aracılığıyla yoksulluk, açlık, eğitim eksiklikleri, sağlık sorunları ve eşitsizlik gibi toplumsal sorunlar hakkında derinlemesine bilgi sahibi olabilirler. Bu projelere katılarak sadece yardım etmekle kalmaz, aynı zamanda toplumsal değişimin bir parçası olurlar. yedi. Sağlık ve ruhsal iyi hallerine katkı. Gönüllü çalışmanın bir başka faydası da ruh sağlığına olan etkisidir. Yardım etme duygusu, bireylerin kendilerini daha iyi hissetmelerini sağlar ve ruhsal iyilik hallerini artırır. Gençler gönüllü olarak başkalarına yardım ettiklerinde daha anlamlı bir yaşam sürerler ve kendilerine olan güvenleri artar. Bu da kaygı, depresyon ve stres gibi olumsuz duygusal durumlarla baş etmelerine yardımcı olabilir. sekiz. Toplumsal bağların güçlenmesi. Gönüllü çalışmalar toplumsal bağları güçlendirir. Gençler farklı yaşlardan, kültürlerden ve yaşam tarzlarından insanlarla tanışarak toplumsal uyumu artırır ve sosyal ilişkilerini genişletir. Bu, toplumda daha güçlü bir dayanışma ve yardımlaşma kültürü oluşturur. dokuz. Küresel sorunlarla mücadele. Gönüllü çalışmalar yalnızca yerel düzeyde değil, küresel sorunlarla mücadelede de önemli bir rol oynar. Gençler, uluslararası yardım kuruluşlarında veya sosyal sorumluluk projelerinde yer alarak küresel sorunlara çözüm üretme noktasında katkı sağlayabilirler. Bu tür projeler gençlerin küresel sorunlara duyarlı olmalarını ve dünya vatandaşlık bilinci kazanmalarını sağlar. on. Liderlik ve motivasyon. Gönüllü çalışmalar gençlerin liderlik becerilerini geliştirmelerine de yardımcı olur. Projelerde aktif rol almak, grup yönetmek ve etkinlikler düzenlemek gençlerin liderlik özelliklerini ortaya çıkarır. Aynı zamanda gönüllülük gençlerin sosyal sorumluluk projelerine katılmalarını teşvik eder ve onları motive eder. Bu motivasyon hayatlarının diğer alanlarında da başarılı olmalarına yardımcı olabilir.
Gönüllü çalışma ve sosyal sorumluluk projeleri gençler için hem kişisel hem de toplumsal gelişim açısından büyük fırsatlar sunar. Gençler bu projelere katılarak hem toplumlarına katkı sağlar hem de kendilerini geliştirirler. Empati, liderlik, çevresel duyarlılık, toplumsal bilinç ve iş hayatına hazırlık gibi birçok fayda sağlar. Geleceğin liderleri olarak gençler, gönüllü çalışmalar aracılığıyla dünyayı daha iyi bir yer haline getirebilirler. Bu nedenle sosyal sorumluluk projeleri ve gönüllü çalışmalara katılmak gençlerin yaşamlarını zenginleştirmenin yanı sıra toplumsal değişimi de hızlandırabilir.